Değerli izleyenlerim merhabalar. Öncelikle sevgiler saygılar sunuyorum değerli izleyenlerim. Bulunduğumuz yerde güzel bir arsamız var. Arsamızı tanıtım yapacağım değerli izleyenlerim. Arsamız 270 metrekare. Neredeyiz? Aydın Umurlu Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Evet, 270 metrekare villalık, müstakil villalık, Umurlu'nun en çok tutulan bölgesinde güzel bir arsa tanıtımı yapıyorum değerli izleyenlerim. Burada yıllık prim fiyatları arsalarımızda oldukça yüksek. Sizler de güzel bu arsalardan almanızı, sahip olmanızı içtenlikle, samimiyetimle tavsiye ediyorum değerli izleyenlerim. Evet, arsamızın oturum alanı 110 metrekare değerli arkadaşlar. Çevremize görmüş olduğumuz gibi 3 kat imarlı arsalarımız, 110 metrekare oturum alanı, toplam arsamızın metrekaresi 270 metrekare. Görmüş olduğumuz gibi mahalle içerisinde yola cephe, Aydın Ankara yoluna 150 metre yolun altındayız değerli izleyenler. Evet, yolun altı çok değerli, çok prim yapıyor. Siz bu arsayı almak isteyen dostlarıma, müşterilerime içtenlikle, samimiyetimle tavsiye ediyorum. Hep birlikte arsamızı tanıyalım değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arsamız neresi? Bu yeşillik alanın içerisi arkadaşlar. Evet, arsamız burası. 270 metrekare arsamız. Değerli arkadaşlar, mahalle içerisindeyiz. Görmüş olduğumuz gibi, evet, yola cephe, elektriği, suyu mevcut, imara açık, doğalgaz da var arkadaşlar. Evet, bulunduğumuz konumda doğalgaz da var arkadaşlar. Bu güzel arsamızı sahip olmak isteyen müşterilerime tavsiye ediyorum değerli arkadaşlar. Evet, arsamız burası. Bu yeşillikler alan içerisinde Aydın Umurlu Mahallesi, Aydın merkeze 5 dakika, 22 bin nüfuslu olan bir yer. Kuşadası'na 40 dakika. Burada AVM'ler, restoranlar, halk eğitim merkezleri, sosyal tesisleri tamamen var arkadaşlar. Şunu şöyle söyleyeyim. Aydın'ın içerisinde arsa fiyatları çok yüksek ve bitmek üzere. Bütün müteahhit arkadaşlar bizler gibi bu bölgeye şu anda yatırım yapmaya, inşaat yapmaya başladı. Böyle görmüş olduğunuz gibi Burasının doğası çok güzel. Gerçekten çok güzel. Bolluk bir memleket. Ekonomik bir memleket. Siz de bu arsaya sahip olmak isteyen değerli izleyenlerim bana yurt içi, yurt dışından ulaşabilir. Burada birçok arsalarımız kendimize de ait olarak var. Ege'nin şu anda en yüksek prim yapan Umurlu Mahallesi değerli arkadaşlar. Umurlu Mahallesi nerede? Aydın'ın Denizli Ankara yolu çıkış üzerinde. Ankara yolu bu Umurlu Mahallesi'nin içinden geçiyor değerli izleyenlerim. Bakın görmüş olduğumuz gibi ceviz ağaçları. Burada çok çeşitli meyve ağacı var değerli arkadaşlar. Aklımıza gelmeyen dünyanın bütün sayamadığım meyvelerin, zepselerin tamamen burada yetişiyor. Ankara, İstanbul gibi zepse hallerin ihtiyacını bu Umurlu karşılar değerli arkadaşlar. Bilmeyen izleyenlerimiz için söylüyorum. Evet, fiyatı değerli izleyenlerim 1 milyon 350 bin TL fiyatı. Evet, fiyatı 1 milyon 350 bin TL. Pazarlığımız mevcut değerli izleyenlerim. Evet, kanalımızda kalın. Bizi takip etmeye devam edin. Elimizde çok çeşitli, herkesin bütçesine göre arsalarımız var arkadaşlar. Evet, arsalarımız var. Siz de bu güzel arsalardan sahip olmak isteyen, yıllık o kadar yüksek prim var ki arkadaşlar. Ne altın ne kur. Evet, bu şekilde yüksek primi var. Bulunduğumuz yer zemini düz, dağlık bir bölge asla değil. Çevremizi gördük, İzliyoruz. Bizi takip etmeye devam edin. Kanalımızı lütfen abone olmayı unutmayın. Şunu özellikle söylemeye çalışıyorum. Ege'de, Aydın'da en yüksek prim yapan arsadır değerli arkadaşlar. Evet, daire değildir, arsadır. Bunu internet üzerinden araştırabilirsiniz. Yarın bunu kat karşı verebilirsiniz. Kendinize büyük bir müstakil ev yapabilirsiniz. Hatta içerisinde 2 adet ayrı ikiz villa da yapılabilir. Değerli izleyenlerim. Evet, videomu sonlandırırken Aydın'dan sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Nice nice videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bizi takip etmeye devam edin. Abone olmayı unutmayın. Sizlerle varız. Sağ olun, var olun değerli izleyenlerim.